Şimdi sizlerle kapalı kazık düğümünü öğreneceğiz. Bunun için malzemelerimiz gelsin. Yıldızlı bir kutumuz, bir bardağımız, bakın, ve de vazgeçilmez ipimiz. Peki kapalı kazık ne işe yarar? Önce onu bilelim. Kapalı kazık adı üstünde üstü kapalı olan bir yere ipimizi bağlamak için kullanılır. Örneğin bir ağaç gövdesi. Ağacın üzerinden ipi geçiremeyiz, halkayı geçiremeyiz. İşte örnek veriyorum, uzun bir bayrak direği. Ondan sonra diyelim bir tel örgü. İşte bunun gibi bir bardak. Önemli olan yani malzemenin ne olduğu veya nereye bağlayacağınız değil de kapalı olmasıdır. Kapalı olan bir yere eğer ki siz bir düğüm atmak istiyorsanız kapalı kazık düğümünü yapabilirsiniz. Çok pratiktir ve çözmesi de çok kolaydır. Peki bunun için ne yapmamız gerekiyor? Şu şekilde bakın, bardağımı çevirdim. Buraya bir düğüm atacağım. Şimdi bakın. Şimdi şuradan bu taraftan şöyle ipimi geçirdim fazlalığını. Şimdi bir kere halka yapıyorum. Birinci halkam şu şekilde. Bu ip üstte kalacak. Birinci halkam üstte bakın. Sonra bunu alttan getiriyorum. Bakın arkadan bir tane daha yapıyorum. Yani şu arka kısımda şöyle göstereyim. İki tane halka oluşuyor. Şöyle. Şimdi şurada bakın bir çapraz oluştu. Bu gelen ipi bu çaprazın altından karşıya geçiriyoruz. Bakın şu şekilde karşıya geçiriyoruz. Sonra şu şekilde sıktık. Şöyle. Bu kadar basit. Hemen bakın şöyle bir bakalım. Aynı açık kazıktaki gibi oldu bakın. Birbiri zıttı yönünde ipler ve üzerinde bir çapraz var. Hemen hızlıca bir defa daha yapalım. Bakın çözmek için de küçük bir hareket yeterli. Hemen ne yapıyoruz? Bir kere daha gösterdik. Evet. Şu kapalı alanın arkasından ipimi geçirdim. Daha sonra önce üstten geçiriyorduk değil mi? Şu ip üstte. Sonra arkasından bir kere daha ipi biraz daha fazla bırakalım rahat olsun. Bir kere daha geçirdim. Bu kez ipi alta getiriyorum. Bakın şurada bir çaprazımız oluştu. Bu çaprazın altından ipimi karşıdan çıkarıyorum. Ve zıt yönde çekiyoruz. Bakın şu şekilde işte yine aynı halkayı oluşturduk. Evet yıldızlar, siz kenarda biraz bekleyin. Bakın bir bardağımı tuttum. Bu şekilde artık rahatlıkla isterseniz taşıyın, isterseniz bir yere asın. Dediğim gibi yani bu yöntemle ipinizi bir tel örgüye, bir ağaca, bir bayrak direğine, yani herhangi kapalı bir yere rahatlıkla düğüm yapabilirsiniz. İnşallah anlattıklarımız faydalı olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.